Herkese merhaba, Güneş Çiftliği'ne hoş geldiniz. Minnoşumuz bugün 15 günlük oldu. Artık sınırsız süt içiriyoruz kendisine. Gayet keyfi yerinde. Çok güzel gelişim gösterdi sınırsız içtiği için sütü. Şimdilik çok güzel gidiyor. Yani tabii öncelerinde bu kadar sınırsıza izin vermiyorduk. İshal olabilir diye, çok fazla içebilir diye ama artık böyle yavaş yavaş alıştırdığımız için doyduğunda kendi kendisine bırakıyor, yerine geçiyor zaten. Onun için böyle gayet iyi oldu. Biz de hem işçilikten kurtulmuş oluyoruz. Kendi işini kendi beceriyor. Arkadaki minnoşu hala salmıyoruz Şirin'e. Çünkü daha ishali tam anlamıyla geçmedi. Evet, daha iyi ama hala daha var problem. Tam anlamıyla iyileşmeden sağlıklı hayvanların yanına almayacağız onu. O yüzden şimdilik böyle. Murat da arkada temizlik yapıyor. Murat nerede diyenlere ithafen. Murat şu an işinin başında. <laughs> Değil mi Murat? Beni de duymuyor. Çok dağılmış işine. Evet, karnı doydu ve bıraktı bile. Değil mi? Minnoş, bebişko, gel. Gel. Pişt. Hadi gel gezelim. Keşfe çıktı. Arkada ne var? Bak bakalım arkada ne varmış. Hadi git, yoldan git. Oradan git gez. Yok, gezmez. Biz işlerimizi bitirene kadar böyle dolanıyor ahırda. Bir Şirin'in yanına geliyor. Bir Kınalı'nın yanına gidiyor. Öbürlerinin yanına çok fazla gittiğini görmedim. Buralar yetiyor ona şimdilik. Böyle keyifler yerinde. Şirin'in de ödemleri bayağı geçmeye başladı gibi. Daha iyi ama hala bile ödemi var. Tam bitmedi. Şöyle bir bakalım. <laughs> Oo, buradan da süt çalıyor. Ama daha iyi yani. Herhalde bir 20-25 günlük oldukları zaman, bir ayda olduğu zaman falan tam anlamıyla oturur artık her şey. Diğerlerini de şöyle çekeyim. Üstten çekeyim. Çok kirliler yine. Henüz temizlemedik.
Gülizar'ın doğumuna eğer verdikleri tarih doğruysa son 20 gün falan kaldı ama böyle bakıldığı zaman da hiç böyle son 20 gün kalmış gibi bir hali de yok. Ne yalan söyleyeyim. Daha sanki çok daha fazla varmış gibi geliyor. Bakalım ne zaman doğuracak. Henüz bir doğum nişanı görmedik. Narin Hanım. Narin Hanım büyüdü. Kocaman bir kız oldu. Pabucu dama atıldı. Bebekler gelince. Burada da Rima. Rima hepsinden heybetli. Aslında bu üçünün arasında en küçük olan ama oldukça güzel gelişti. Rima da sınırsız süt içmişti. Bir de ishale falan çok yakalanmadı o. Bu da Tufan. Yine Angelus Tufan kaldı. Tufan da boya gidiyor sürekli. Ne verirsek boy yapıyor. Henüz böyle tam anlamıyla kilo almadı. Hoşuma gitmiyor o yüzden o halleri. Biraz böyle tombik seviyoruz. Rima gibi. Rima yüz yuvarlak. Rima tosuncuk. Değil mi Rima? Kızım. Kızım. Minnoş kızım benim. Rima annesi gibi biraz böyle deli dolu. Annesi de öyle. Çok güzel gelişti ama maşallahı var gerçekten. Çok güzel bir inek olacak inşallah. Bakalım ilk kızgınlıklarını ne zaman gösterecekler. Benim tahminimce Narin 6 aylık olunca gösterir ilk kızgınlığını. Tabii ki tohumlanmayacak. Bu da büyük olasılıkla 6 aylık gelir gibi düşünüyoruz. Bakacağız artık. Gelişimlerine göre de programlayacağız. Muhtemelen 12 aylık olduklarında tohumlarız. Eğer gelişimleri iyi olmazsa 14'e kadar gider. O zaman gösterecek onu. Bakalım. Hep beraber göreceğiz. Şu anda kaç aylık bunlar Murat? 4 değil mi? 4 tam olmadılar daha. Aynen. Tam 4 olmadılar. Bir 10 gün falan var 4 aylarını bitirmelerine. Şimdilik güzel gidiyor gelişimleri. Gayet iyi. Bakalım. Öyle. Bu da Ceylan. Şükür memesinde bir problem kalmadı. Bu da tatlı kızımız bizim. Rengi en güzel olan bence. Aa, buradan bir kafa bakıyor. Buradan iki tane patlak göz bakıyor bize. Ne yapıyorsun sen? Doymadın mı daha? Çık çıkla. Çık çıkla. <laughs> En sevdiğimiz görüntü. Gözlere bak gözlere. <laughs> Hastamız bugün bayağı bir iyi. Sütünü içti, yine ağzını burnunu süt yaptı. Normalde pireleri vardı çok fazla vücudunda. Onun için pire ilacı döktük üzerine. O tozlar pire ilacı. Aşırı derecede pireliydi. Böyle bir şey yok yani. Biz güneşe aldığımızda da öyleydi. Bir de bit vardı güneşte. Bunda bit görmedik henüz. Ama komple pireliydi. Sanki biraz da kilo mu aldı ne? Ya da bana mı öyle geliyor acaba? <laughs> O kadar zayıf ki böyle hayal gibi, rüya gibi. Annem adını Rüya koydu. <laughs> Gerçekten de güzel oldu ismi. İsmi Rüya. Çiftliğimizin yeni üyesi, en son, en küçük üyesi. En küçük değil aslında, en küçük bizimkisi Altın Kız. Çiftliğimizin en küçük üyesi Altın Kız. Ondan sonra da bu yaş olarak. Ama en son aldığımız bu. Şu anda. Rüya gel. Çok sevimli. Çok seviyorum ya buzağları. Hele ki jerseylere bayılıyorum ya. Şuna bak. Gerçekten rüya gibi. <laughs> Zor yürüyor. Sen gerçekten rüya gibisin ya. Pişt. Gel. Ceylan Hanım boğaya gelmiş. 4 ay üzerine. Gerçi bir kere daha gelmişti, biz vermedik. Şimdi onun bugün tohumlaması yapılacak. Suni tohumlama yaptıracağız veterinerimize. Muhtemelen Jersey dişi tohumlama yaptırırız. Çünkü böyle güzel bir hayvanın bir doğumunun boşa geçmesini istemiyoruz. Aslında normalde ahırda tosun var ama hem de Jersey, ama erkek doğarsa bizim işimize yaramayacağından dolayı ve bu kadar güzel bir genetiğin ziyan olmaması açısından dişi doğum yapmasını istiyoruz. O yüzden dişi tohumlama yaptıracağız. Bakalım inşallah tutar. Çünkü dişi tohumlama da biraz pahalı. Normalde biz Ceylan'ın biraz daha kilo almasını bekliyorduk ama yani Ceylan'a kilo aldıramıyoruz gördüğünüz üzere. Hepsi tombalakken Ceylan böyle safinaz gibi dolaşıyor ortalıkta. Çünkü biz ona ne verirsek, arpa da versek, diğer yemlerden de versek kilo aldıramıyoruz. Süte çeviriyor. Çok sütlü bir hayvan. Onun için de beklemenin çok da bir anlamı kalmadı artık. Çünkü 4 ay geçti aradan bir önceki doğumundan. Artık vücudundaki bütün vitamin dengelerini düzene sokmuştur. Gördüğünüz üzere diğerlerine salça oluyor. <laughs> Bayağı bir sıkıntılarımız var. Gelsin bakalım veterinerimiz. Tohumlama esnasında da belki çekim yapabilirsek yaparız. Yapalım bakalım şu tohumlama işini. İnşallah tutar. Evet. Haylazlığı üzerinde dediğim gibi. Hayır, hayır. Ceylan hayır. Ceylan rahat bırak. Ceylan, Ceylan hayır. Ceylan. Ceylan. Kızım hayır. Delirdi, delirdi.
Neyse, bu sevindirici bir şey. Hatta bu sabah Murat'la konuşuyorduk. Ya tohumlama işte yapılacak, zamanı geldi. Bu asaklık göstermiyor. Yani kızgınlık göstermiyor. Neden göstermiyor? Hatta iğne falan yaparız diye düşünürken bir baktık bizim üzerimize hücum ediyor. Aa, dedik tamam, süper. Aslında günlerden pazar. Pazar günü veterinerimiz çalışmıyor ama kendisi bize söylemişti. Hani haber verin, eğer müsaitlik durumum olursa gelirim diye. Sağ olsun. Gelecek inşallah. Hem onunla da sizi tanıştırırız belki. Kendisinden izin alırız çekim için. Şimdilik böyle. Veteriner gelene kadar kapatıyorum kamerayı. Veteriner gelince görüşürüz. Evet, veterinerimiz geldi. Fakat ben görüntüleri kayıt alırken kamerayı slow modunda unutmuşum. Bu yüzden de ne yazık ki görüntülerimizde ses yok. O yüzden de hatta hızlandırma yaptım görüntüleri. Bundan sonrasında videoya seslendirme olarak devam edeceğim. Şimdi veterinerimiz geldi ve hamile olduğundan şüphe ettiğimiz, daha doğrusu hamile olduğunu umduğumuz ineklerimizi kontrol ediyor ultrasonla. Kınalı'ya dişi tohumlama yaptırmıştık. Onun gebe olup olmadığını kontrol ediyor ve gördüğünüz gibi buzağımızı gördük ultrason cihazından. Çok tatlı, kocaman bile olmuş hatta. Bu videoda yaklaşık 2,5 aylık hamile Kınalı. Çok tatlı bir kız buzağımız olacak hayırlısıyla inşallah. Dört gözle bekliyoruz. Ve diğer gebeliğinden şüphe ettiğimiz bir de sarı kızımız var. Sarı ineğimiz de hamile olmama ihtimaline karşı, çünkü onu dışarıdan aldığımız için hamile olmama ihtimaline karşı ahırdaki tosundan tohumlama yapılmıştı. O da gebe kalmış. Şimdi birazdan onu da göreceksiniz. Onu da kontrol etti veterinerimiz. O da gebe çok şükür. Kınalıyla aralarında 15 gün var. 15 gün önce Kınalı doğuracak. İnşallah kısmet olursa. 15 gün sonra da sarı olan ineğimiz doğuracak. İki tane buzağımız peş peşe gelmiş olacak. Her zaman olduğu gibi böyle çift çift olmasını çok seviyoruz. İnekler tabii şu anda gördüğünüz gibi çok durmuyorlar bu işlem yapılırken. Ultrason cihazıyla bakılıyor. Tıpkı bizim hamileliklerimizde bakıldığı gibi böyle bebekler görünebiliyor. <laughs> Çok da güzel oluyor. Bu ineğimizin bebeğinin cinsiyetini bilmiyoruz tabii ki. Bakalım hayırlısı. Şimdi de gördüğünüz üzere Ceylan'a tohumlama yapılıyor. Ceylan safkan bir Amerikan Jersey. Yine aynı şekilde safkan Amerikan dişi spermayla tohumlanıyor. İnşallah sürümüz bundan sonra böyle kaliteli hayvanlarla devam edecek. Öyle umut ediyoruz. Bu şekildeydi bu haftaki bölümümüz. Ufak bir aksaklık olsa da <laughs> bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.